Burası Ankara'nın Çubuk ilçesi. İlçede çubuk turşusunun yapıldığı salatalığın hasatı başladı. Bu yıl salatalıkta düzensiz yağış nedeniyle önceki yıllara göre daha az verim bekleniyor. Turşu yapımında kullanmak için yaklaşık 11 bin dekar alanda sebze üretimi gerçekleştiriliyor. Yağışlar nedeniyle bölgede birçok sebzenin ciddi anlamda zarar gördüğü belirtildi. Bu yıl salatalıktan 1,5 ila 3 ton arasında verim beklenirken bu oran düzensiz yağış nedeniyle 1,5 ila 2 ton aralığına düştü. İlçede 40 çeşit turşu kurulduğunu ama bunlardan en çok salatalık turşusunun rağbet gördüğü belirtildi.
40 çeşit turşu üretimimiz var. Tabii bunun en büyük ağırlığı salatalık.
Ayrıca bu yıl turşu fiyatlarının oldukça yükseleceği tahmin ediliyor.
Turşu fiyatları belli olmadı ama biz kooperatif olarak 1 numara 0 numara 25 lira dedik. 1 numara 20 lira dedik. 2 numara 15 lira dedik. 3 numara 8 lira dedik ama üretici herhalde bunu biraz az görüyor.